Şimdi üretim planlama ekranlarına geri geliyorum. Emirler, üretim planlama, emirler. Ee, bizim satış siparişimiz neydi? dört yüz elli üç. S A dört yüz elli üç. Yani bir sürü vardı şu an demo sistemi olduğu için. Şöyle görelim. Bunlar da değil mi? Bakın hepsi mavide ve hala aynı durumda duruyorlar. Başlamadı, başlamadı. Şurada bir renk kartelimiz var. Üretim emirleri nasıl izlettirdiğimizi gösteriyoruz. Şimdi bunlardan siparişteki kaleme bakalım. Şu üç binliğe bakalım mesela. Üretim emri bin beş yüz yetmiş yediyi yeni bir ekranda açayım. Bir irdeleyelim. Bakın oluşturduğu üretim emri ekranı bu. Hangisi? Bakacağım şimdi. üç bin farklı bir spekten de bakalım. Evet, az önce şuna baktık biz. Şöyle en alttakine bakmamız lazım. Şu bin beş yüz yetmiş altı neden olduğunu söyleyeceğim. Şimdi bakın bin beş yüz yetmiş altı için diyor ki şu spekten bir litre tütün kolonyası, yetmişlik tütün kolonyası üretilmek istendi diyor. Üretilmek, üretilen sıfır, üretilmek istenen üç bin adet. Miktar üç bin. Geliyorum aşağı doğru, diyor ki ilişkili üretim emirleri burada. Bir tane daha üretim emri açmış buna. otuz sekiz elli yedi. Tanıdık geldi mi? Konuştuğumuz esans, aroma değil mi? O ürün. Şimdi diyor ki evet diyor bundan istedin ama bundan yapabilmen için diyor senin önce bunu üretmen lazım. Bir alttaki ürün ağacındaki üretilene gidiyor. Ona da bir tane emir açıyor. Yani iki tane üretim emri söz konusu. Bir tane anası anaya, bir tane de yarı mamule açtı. Şimdi ürün ağacına tekrar gelelim veya tasarımdan gelseydik. Niye buradan geldik? Neyse tekrar gidelim öyle. otuz sekiz elli iki. Bakın bir de tasarımdan açayım. Evet. Şimdi ben yukarıdaki üretmek için üretim emri verdim. Dedim ki bana bundan üç bin tane üret. üç bin tane. Ramazan bayramı geliyor. Satarız. iki yüz cc, üç yüz cc neyse. Üret dedim. Baktı satın alma, satın alma, satın alma ihtiyaç çıkardı. Bunları az önce gördük. Diyor ki bir dakika bunu yapman için ya bak bunun gibi canlı olan bir tane daha ikon var. Gördünüz mü? Gri ve canlı. Canlı olmasının sebebi ne? Üretiliyor olması. Çünkü bunun ürün kartında üretiliyor checkbox'ı seçilmiş. O yüzden şunlar gri sönükler saf, yani saf malzeme. Saf saf duruyorlar renk olarak. Şu canlı diyor, bana dikkat edin. Benim ürün ağacım.
Şimdi diyor ki madem bunu, bunu yapmaya niyet ettim, bir tane bundan diyor ki üç bin adetlik üretim emri açarım sana. Şunların malzeme ihtiyaçlarını yaparsan sıkıntı yok. Hani getirtirsen depo sıkıntı yok. Ama diyor bir dakika, bunun içinde diyor sana üretim emri açmam lazım. Çünkü bu da alttaki ürünler birleştirilerek oluşturan bir ürünmüş. Dolayısıyla şu ürünü üretmek için bir tane de ilişkili üretim emri açıyorum. Hemen onu bu ekranlardan görelim. Bakın ilişkili üretim emirleri. Önce bunu yapacaksın diyor. Ondan sonra gelip bu üretim emrini sonuçlandırabilirsin diyor. Sarfları, bakın ürün ağacındaki sarfları, girmişsek fireleri. Fire girmemişiz, fire yok. Girebilirdim. İşte yüzde on fire, hani biz daha dolum yaparken buharlaştı işte. Kolonyanın ağzını açık bırakıyoruz, bitiyor gibi. Alkol uçuyor yani uçucu gibi. Onların fireleri de girilebilir. Aşağıda yine bir malzeme ihtiyaç tablosu durumu. Satılabilir stok ihtiyaçları. Bakın stoklar artmış durumda. Bakın artık gerçek stok dokuz bin oldu. Bakın sekiz bin yedi yüz on oldu gerçek stok. Niçin? Az önce depoya malı çektim. Mal alım irsaliyesiyle. Girilmiş üretim sonucu var mı? Henüz yok. Evet, şimdi bundan sonra başlıyoruz. Şimdi öncelikle şu esansımızı üretelim. Bunu üretmek için malzemeler tamamsa geliyorum. Diyorum ki üretime sonuç oluştur. Üretim sonucu. üç bin adet için aşağıdaki miktarlarda sarf lazım. Bakın şunu iki bin yapayım. Ekranda ne olacak? Aşağıya dikkat edin. Henüz bir yere tıklamadım. yedi yüz doksan beş, on altı beş yüz. iki bin tane için sarf düşüyor bu sefer. Peki şey konuşmuştuk. Ya şu ürün işte şu bidonlar ezilmiş. Bunun yerine başka kullanmam lazım. Ne yapıyorum? Ürün ağacım değişmiyor aslında. Hani dedik ya mavi sünger veya kalın sert sünger kullanacaktım. Rutubetlenmiş soğuk havada beklemekten hemen gittim yandaki süngerleri aldım gibi. Diyorum ki bakın buradan çıkartabiliyorum. Tekrar katalogdan ekliyorum. Diyorum ki onun yerine şunu kullandım. Burada alternatif zorunlu tutmuyoruz. Yani bakın e, kategori grupları farklı kodları zorunlu tutmuyorum. Ama müşteri isterse tutabilirim. Taşırken kırıyor. Yani diyor ki ürün ağacında iki bin yüz seksen yedi ama misal veya on altı buçuk kilogram ama çuvalı açarken taşırken yarısını yere döküyor. E o zaman gelip bir de fire giriyorum. Hani ürün ağacındaki fire miktarı farklı. yüzde beş, yüzde iki demişim ama taşırken çuvalın yarısını döktüm. Yani ürün ağacına girdiğim sabit geliyor ama fireyi de arttırabiliyorum. Evet, diyorum ki üç bin adet kaydediyorum. Şimdi bakın kaydederken dikkat ederseniz istasyon üretim emrindeki istasyon otomatik geldi. Bu ürün ağacında sağda girmiş olduğum istasyon. Bu istasyona tanımlanmış olan sarf depo, üretim depo ve sevkiyat depo otomatik geldi. Bunlar nereden geldi?
İstasyon tanımından geldi. Şimdi istasyona da gidelim. Ambalajlama istasyonu demişiz. Tanımlar. Gelelim şimdi. Geldi. Bakın üretim miktarı. Şu an bu istasyonda bekleyen üretim miktarları. Yani bizim verdiğimiz siparişler şurada. Tıkladım. Bakın şuradaki sarf depo, sevkiyat depo, üretim depo otomatik olarak üretim sonuç fişine taşındı. Eğer şu ikisi olmazsa stok fişi oluşturamayacaksınız. Mesela cumartesi bunlarla çok sık karşılaşacağız. Şimdi kaydet diyorum. Bakın şimdi. Hangi depodan ürün düşecek? Buton yok. İsteseniz de stok fişi oluşturamazsınız. Çünkü sarfı hangi depodan düşeceğimi bilmiyorum ki. O zaman git manuel yap diyor böyle. Madem bana depo söylemiyorsun, ben de o işi yapamayacağım için git elinle sarf fişi gir, ürün ağaçlarına bak, seç A, B, C, D mi gör gibi. Şimdi hemen buraları tekrar doldurayım. One ham maddeydi. Üretimde. Bir daha güncelliyorum. Şimdi buton yeniden geliyor. Dikkat edin. Geldi. Stok fişi oluştur. Eminim. Şimdi işte maliyetler oluşuyor. Sarf fişi oluşturdu. Stok fişi sekiz yüz otuz dokuz. Sarfları sarf depodan düştü. Üretimden çıkış fişi. S T P sekiz yüz otuz sekiz. Depoya girdi. Geliyor. Fre. Freleri düştü. Fre fişinde. Bir tane de depolar arası irsali ambar fişi oluşturdu. Üretim depodaki ürünü sevkiyat depoya gönderdi. Transfer fişi. Ama henüz o stokta değil. Niçin? O fişe tıkladığımda ilgili depocunun teslim al yapması lazım. Ben şimdi depocuyum. Barış Bey de diğer depoydu. Ben üretim depoyum diyorum. Ben bunu sevkiyata gönderdim. Ama Barış Bey diyor ki hayır bana gelmedi. Ben kırmışım, kaybetmişim. üç, üç, üç gönderiyorum. beş gönderdim. Barış Bey ben aldım demeden onun stoğuna girmesi doğru değil. Barış Bey diyor ki ben üç tane aldım. iki tane nerede? Yok. Gibi.
Şimdi artık üretim sonucu burada girildi. Şimdi peki bu üretim sonucunda dikkat ederseniz şimdi üretimi açalım. Şu header'ı gizleyeyim. Sağa doğru geliyorum. Bakın burada bir maliyet var. otuz yedi nokta doksan beş lira neredeyse bu ürünün üretim maliyeti. Yani daha doğrusu en direkt maliyeti. Malzeme maliyeti. yedi yüz doksan beş nokta dokuz çarpı beş. on altı nokta beş çarpı yirmi değil mi? iki yüz seksen nokta altı çarpı elli bölü üç bin birim maliyeti. Yani en ürün ağacına göre birim malzeme maliyeti. E şimdi dün konuştuk. İşçilik var. Yani ay sonunda gelecek elektrik, su, doğalgaz var. Yansıyan maliyet. İşçilik maliyeti. İşçilik maliyetini nereden biliyorum? Diyorum ki bu istasyonda kim kaç saat çalıştı? Tıkladım. Bakın geldi adım. on dörtte başlamış, on altıda bitmiş. Bütün saat, yani iki saat boyunca o vardiyada ben çalıştıysam kaydet demem yeterli. Üretim sonucu dört yüz otuz üç için Serkan Uzungül iki saat çalıştı. Geliyorum, buradaki zamana bağlı yapmayacaksam buraya giriyorum. Diyorum ki bir buçuk saatte mesai sonrası çalışmıştım gibi, hani bakın sadece oraya da kayıt hattını göstermek için gösteriyorum. Hani yoksa madem uzun sürdüyse bunu uzatmam lazım. Benimle birlikte çalışan arkadaşlarımdan Burak Bey de bizdeydi. Burak Yağcı da çalıştı diyorum aynı vardiyada. Geldi mi? Geldi. Kaydetti. Yeterli. Yani aşağı her atışı kaydediyor zaten. Bütün çalışanlar var. Ustabaşı, tekniker, işte mavi yaka. Kim çalıştıysa o C N C'de, o dolum tesisinde kim çalıştıysa o vardiyada kim kaç saat çalıştığını giriyor. Şimdi böyle ayrı ayrı girmemin sebebi şu, maliyetleri farklı. Veya bunu kiosk dokunmatik ekranlardan yaptılar. Kendi kullanıcı kartlarını okuttular. Girdiler, üretimi bitirdim dedi. Bitirdim deyince de birkaç kişiyi seçti oradan kaydet dedi. Yine aynı şey olabilir. Bazen bunu otomatik almamızı isteyen firmalar oluyor. İşletmenin kendi üretim sahasının ihtiyaçlarına göre bu kurguları, bu yapıları konuşuyoruz. Bunu tamamladık. Şimdi artık ne oldu? Üretimimiz tamam. Şimdi bakalım. Kapatıyorum ek açtım ekranları. Şimdi tekrar üretim emirlere gelelim. S A dört yüz elli üç müydü bizimki? Bakın kırmızı oldu. üç bin litre bitmiş. Sonra o bittiyse hatta şöyle yapalım. Onu yeni pencerede açalım.
Buna da üretim emri girelim. Hani artık şu ilişkiliği tamamladım ya, bakın okey diyor. Kalan sıfır stok fişi oluşturuldu. Okey. Artık o zaman bir sonraki de oluşturabilirim. Yani şurada diyor bu üretildi. Artık şunu da üretebilirsin. Şimdi bunun da üretim emrini kapatayım. Geliyorum, kaydet. Burada hızlı geçeceğim. Stok fişi oluştur. Teslim al. Buraya da zaman girelim. Ters gelmiş. Şöyle on sekiz olsun. Tıklayayım veya buradan gelip üretim, üretim bandı şu şube. Yani varsa o şubedeki bütün çalışanlar mesela. Şu kişi de çalışmış olsun. Bir saniye. Gibi. Arıza çıktı geldi. O da arızayı tamir etti gitti. Gibi. Evet. Bu da tamam. Şimdi bunun da maliyetlerine bakalım. Evet. Ürün kaç liraya geldi artık? Ürün yüz kırk beş lira oldu. Bu da nihai ürün. Yani aşağıdaki rakamları fazla girmişiz evet kullanmak için ama fark etmez. yüz kırk beş lira oldu. İşçilik girmeme rağmen işçilik maliyeti yansıdı mı? Yansımadı. Çünkü bu ay sonunda maaş ödendikten sonra işçilikleri dağıt dendiğinde dağıtılması gereken bir nokta. Şimdi gelelim bir de yansıyan maliyeti biraz konuşalım sizlerle. Yansıyan maliyet ne dedik? İstasyonun tanımına yüzdelerle genel işçilik vesaire gideri tanımlanır. Şimdi ambalajı tekrar bir kontrol edelim tanımlardan. Bakın burada hangi istasyonlardan ne alsın? Şey, hangi masraf merkezlerinden ne kadarlık şey alsın demiştik ya. Pazarlama diyorum. Satış diyorum. Bir de lojistik diyeyim. yüzde elli. Şunu da yüzde ellisini alsın. Lojistiğin de yüzde yetmişini alsın. Bir tanesi de işçilik seçelim. Çok önemli. Kaydet diyelim. Süre. elli elli yetmiş. Pazarlama, satış, lojistik. Şimdi buradan seçtiğim masraf merkezlerinde yapılan masrafların bu kadarlık oranlarını yansıyan olarak dağıtması lazım. Peki bu masraflar nasıl giriliyor Workcube'de? Hemen ona bir örnek göstereyim. Masraf yönetimi.
Şirketin yapmış olduğu masraflar masraf ekle butonuyla bu ekranlardan girilebilir. Harcama fişi, şu cari için yaptığım masraflar. Kredi kartıyla ödedim. Hemen kredi kartı ödeme ekranları. Bunu finansta daha net göreceğiz. Nakit, banka. Buradan da girdikten sonra hani masraflar da giriliyor. Üretim, üretim devam ediyor o ay içerisinde. O ay Ocak sekiz, Ocak dokuz, Ocak on neyse o masraflar giriliyor. Sonra E R P, muhasebe, maliyet muhasebesi ekranlarından önce üretim maliyetlerini yansıtma. Sonra işçilik maliyetlerini yansıtma, sonra üretim sonuçlarını muhasebeleştirme, sonra satılan malın maliyeti muhasebe işlemleri gerçekleştirdikten sonra da maliyet muhasebesi çalışmalarımız bitirilmiş oluyor. Bunlara harcama fişiyle devam ederek örnekler yapacağız. Şimdi üretim burada kalmış olsun.